Merhabalar. Google Drive Öğreniyorum video serimizin bu videosunda ekranda gördüğünüz örneği yaparak e-tablo oluşturmayı ve e-tablo düzenlemeyi öğreneceğiz. Örneğimize hemen bir göz atalım. Ee, bir sınıfım var. Daha doğrusu iki tane sınıfım var. Birincisi bu tab birinci tabloda, ikincisi de ikinci tabloda. Ve bu sınıfın not ortalamaları gösteriliyor e, gördüğünüz gibi. Birinci sınav, ikinci sınav ve ortalama sonucu. En sonunda da genel olarak bir sınıf ortalaması alınmış. Sınıf başarı durumu. Aynı şey ikinci tabloda da geçerli. O sınıfın da bir ortalaması var. Üçüncü tablomuzda ise burada grafikte e, sınıfların birbirine karşı e, başarı kıyaslamasını görüyoruz. Mesela yani burada gösterdiği gibi onuncu sınıfın başarı ortalaması yetmiş sekiz, on birinci sınıfın başarı ortalaması yetmiş iki virgül beş. Şimdi bu örneği birlikte yaparak daha iyi anlayalım ve e-tablo düzenlemeyi ve oluşturmayı öğrenelim. Hemen Google Drive'ımızı açalım. E-tablo oluşturmak için Google Drive ekranımızda yeni butonun altında Google e-tablolar var. Buna basarsak bize yeni bir e-tablo açmış olacak. Şimdi e, örneğimizi tekrar hatırlayalım. Bizden istenen neydi? İki tane sınıf var. Her bir sınıftaki öğrencilere iki sınav yapılıyor ve bir ortalama alınıyor. Ve bu ortalamaların da toplamının ortalaması alınıyor ve sınıf başarı ortalaması oluyor. İkinci sınıfımızda da aynı şey yapılacak. Ve üçüncü tablomuzda ise iki sınıfın da başarı ortalamasını kıyaslamaları gösterilecek. Hemen başlayalım. İlk olarak daha önceden hazırladığım bir öğrenci tablomu alacağım. Daha önceden hazırlamış olduğum sınıf tablomu buraya yapıştırıyorum. Tamam. Şimdi bu öğrencilerin iki tane sınav olacak. Hemen buraya birinci not, yanına ikinci not, yanına da ortalama. Şimdi biz bu sınıfta birinci notlara gireceğiz, ikinci notlara gireceğiz. Ortalamayı da otomatik aldırtacağız. Şimdi notlarımızı girmeye başlayalım sınıf için. Kafamdan hemen öğrencilere değerler gireceğim. Birinci sınavı elli olsun, ikinci sınavı seksen olsun. İkinci öğrenci için de altmış beş, yetmiş, altmış, seksen sekiz, seksen, seksen, yetmiş, yetmiş beş. Öğrencilerime notlarımı girdim. Şimdi e, istediğim şey birinci ile ikinciyi toplayıp ikiye böldürmesi. Çünkü iki tane sınav var. Bu sınavların ortalamasını istiyorum ben. Her öğrenci için bunu yapacağız. İlk önce ekleye geliyorum. İşlev, average. Average'e basıyorum ve aralığı belirtiyorum. Ben hangi notları toplamak istiyorum? İlk öğrenci için, Kamil için. Birinci not ve ikinci not. elli ve sekseni toplayacak.
Arada seçiyorum. Enter'a basıyorum. altmış beş gördüğünüz gibi bu öğrencinin ortalaması. Aynı şeyi Ayşe, Yiğit, Furkan ve Seda için de yapacağız. Ee, yine aynı şekilde ekle diyelim. İşle, average, average ortalama demek Türkçesi. Yine aralığımı seçiyorum. altmış beşte yetmiş yani C ve D. C sütunu, D sütunu. Enter'a basıyorum. altmış yedi virgül beş ortalaması oluyor. Bunları teker teker girmeye gerek yok aslında. Bu bir tanesini yaptıktan sonra e, yan tarafına gelip şurada gördüğünüz gibi bir cross, yani bir işaret çıkıyor artı şeklinde. E, o artı şeklinde basarak alta doğru çekersem hepsi için aynı işlemleri yapmış olacak. Gördüğünüz gibi artıya basıp aşağı çektim. Hepsi için aynısını yaptı. Bir daha gösterelim. Kontrol artı Z'ye basarak geri alıyorum işlemimi. Yaptığım işlem altmış yedi virgül beş üstteki işlem. Ben altta da aynı işlemler olmasını istiyorum. O kenarına geliyorum hemen. Sağ alt köşesine. Orada bir artı çıkıyor. Bir cross. Onu sol klikle basıyorum ve aşağı doğru çekiyorum. Gördüğünüz gibi yanda küçük noktalar da belirtiyor zaten nereye kadar çekeceğimi. Ben buraya kadar çekiyorum. Bıraktığım anda bütün satırlar için aynı işlemi yapıyor. Bu bize zamandan kazandırıyor. Gayet güzel bir yöntem. Birinci sınıfımızın notları bitti. Ee, şimdi benim birinci sınıfımdaki başarı ortalamasına ihtiyacım var. Bu başarı ortalamasını nasıl yapacağız? Bu başarı ortalamasını bütün öğrencilerin e, notlarını toplayacak ve öğrenci sayısına bölmesi lazım. Yani buraya on bir, bu sınıf onuncu sınıf olsun. Lise iki. Burada da onuncu sınıfın karşısında da başarı ortalaması yazsın. Yine ekleye basıyorum. İşle, average. Neye ihtiyacım var? Bütün öğrencilerin ortalamasına ihtiyacım var. Ve bunu da öğrenci sayısına bölecek. Yani benim E sütunu ihtiyacım var. E sütununu seçiyorum. Gördüğünüz gibi böyle. Enter'a basarsam da sınıfın ortalamasını almış oluyor. Bu şekilde e, birinci sınıfımızın ortalama başarı değerini bulmuş olduk ve sınıfımız da tamamlandı. Şimdi yeni bir sınıf ekleyeceğim. Hemen E tablolarda e, sol alt köşede artı var. Artı işareti var. Üzerine geldiğinde sayfa ekle yazıyor. Buraya basarak yeni bir yanına hemen sayfa ekliyorum. Birinci sayfam bir yere gitmedi. Hemen onun yanında duruyor. Sayfalar arasında böyle kolayca geçiş yapabiliriz. Şimdi ikinci sayfamda da aynı şekilde sınıfımı oluşturacağım. Yine daha önceden hazırladığım ikinci sınıfımı oraya, daha önceden hazırladığım ikinci sınıf için isimleri buraya yapıştırıyorum. Yine aynı bunlar için de birinci not, ikinci not, Ve ortalama. Birinci notların öğrenciler için girelim. seksen, seksen, seksen olsun bu da. seksen beş olsun. Başarılı bir sınıf. yetmiş altı ve bu da yetmiş sekiz. İkinci notları seksen dokuz, seksen beş, yetmiş beş, altmış beş ve doksan. Yine burada ortalamayı aldıracağız. Ee, burada yine ekle diyorum. İşlev, average'a basarsam bize ortalama değeri alacağı alanı soruyor. C ve D sütunu. Buradan seçiyorum. Berkay için olan ortalama değer çıkmış oluyor. Bunları e, hepsini tek tek yapmayacağım bu sefer. Hemen sağ alt köşesine geliyorum yaptığım işlemin. Artı çıkıyor. Basıyorum artıya sol klik ile. Elimi çekmiyorum. Aşağı doğru kaydırıyorum. Bırakırsam hepsi için aynı işlemi yapmış oluyorum. Bu sınıfın da başarı ortalamasını alalım. Bu on birinci sınıf olsun. Yine başarı ortalamasını tüm sınıfın almak için ekle diyorum. İşle average. O alanı belirtiyorum. Benim E sütuna ihtiyacım var. Ortalama değerleri öğrencilerin orada. Bunları toplayacak ve öğrenci sayısına bölecek. Hemen aralığı belirtiyorum. Enter'a basınca sınıfın ortalama başarısı seksen virgül üç olduğunu görüyoruz. Şimdi örnekte olduğu gibi bu iki sınıfın başarısını kıyaslayacak bir grafiği oluşturacağız. Yani hangi sınıf daha başarılı grafikten görebiliriz. Sayfa ekle diyorum bir kez daha sol alt köşeden. Yine bir sayfa geldi. Buradan grafik eklemek için ekleye basıyorum. Grafik. Burada grafik ayarlarımız, grafik ekleme ekranımız karşımıza geliyor. Şimdi grafik eklemek için ilk önce grafiğe eklenecek alanları belirtmemiz lazım. Biz hangi alanları grafiğimizde istiyoruz? Grafiğimizde öğrencinin sınıfı ve başarı puanları yer alacak. Yani hemen örneğimizde grafik şöyleydi. Bir sınıf, yatayda sınıf yazıyordu. Dikeyde de öğrenci başarı puanları vardı. Biz de öyle yapacağız. Bize ihtiyacımız olan iki tane veri var. Sınıf ve öğrenci başarı. Hemen veri aralığını seç yaparak bu değerleri seçeceğim. Nasıl yapacağım? Hemen burada ilk gördüğünüz bu şu boşlukta, kutucukta burada e, değer seçiyoruz. Aralık seçiyoruz. Üzerine gelirsek e, bu kutucuğun hemen sağ tarafında bir tablo görünümü var zaten. O şeklin üzerine gelince veri aralığı seç diyor. Buna basarak veri aralığı seçeceğiz. Hangi veriler diye bana soruyor burada. İlk önce sayfa birdeki onuncu sınıf olan değerleri seçeceğim. onuncu sınıfa ihtiyacım var sınıfı göstermek için. Ve yanındaki başarı puanı sınıfın.
Bunu ekledim. Şu anda aldı bunu. Başka bir aralık ekle diyorum. Sayfa ikiye geliyorum. Şimdi ikinci sayfadaki değerleri alacağım. on birinci sınıf ve bu sınıfın da başarı ortalaması diyorum. Tamam diyorum. Şu anda gördüğünüz gibi ben e, aralıkları aldım. Şimdi bunu düzenleyeceğim. Örneğimizde sütun olarak gösteriliyordu başarı ortalamaları. Biz de sütun grafiği seçiyoruz. Burada daha bir sürü seçenek var. Ben sütunu seçiyorum. Hemen bunu düzenlemeye geçeceğiz şimdi. Gördüğünüz gibi on birinci sınıf, onuncu sınıf. Biri yetmiş iki, biri seksen. Şimdi burada bir karışıklık var gördüğünüz gibi. İkisinde de onuncu sınıf yazıyor üzerine geldiğimde. Bunu nasıl düzelteceğim? Burada aralıkları birleştirmeyi dikey seçersem onuncu sınıf ve on birinci sınıf olarak burada ayrılmış olduğunu göreceksiniz. İlk başta yataydaydı. Burada bir karışıklık oluyordu. Aralıkları birleştir dikey dersem istediğimiz görünümü elde etmiş oluyoruz. Bu grafiği biraz daha özelleştirelim. Yani notlarımız e, örneğimizde sıfırdan yüze kadardı. Burada sadece seksen dört altmış sekiz aralığını almış. Onu da hemen özelleştirmeden yapalım. Ben neyi ayarlayacağım burada? Özelleştirmeden geliyorum aşağı doğru. Eksen diyor. Benim soldaki dikey eksenle ilgili bir düzeltme yapacağım için eksenden yatayı sol dikey diye değiştiriyorum. Sol dikey eksendeki numaraları yani puanları hepsini görmesini istiyorum. Yüzde sıfır arasında olmasını istiyorum. Sol dikeye geldim. Burada minimum ve maksimum değerler var. Bu minimuma sıfır diyorum. Maksimuma yüz diyorum. Bu şekilde notlarımız sıfır ile yüz arasında gösterilmiş oldu. E, yirmişer yirmişer burada sıralanmış. Yani her yirmi, yirmide bir bir gösterge yapıyor. Bunu da düzeltebilirim. Kılavuz çizgilerinden hemen aşağı çektim. Kılavuz çizgileri. Bunu beş yazıyor şu anda. on yaparsam onar onar göstermeye başlıyor. Bu daha bir belirgin yapıyor tablomuzu. Yine örneğimizde e, bu sütunların üzerinde ortalama değerleri yazıyordu. Onu da yapalım. Aşağı doğru kaydırıyorum. Burada veri etiketleri var. Veri etiketlerine değer dersem üzerinde gördüğünüz gibi hemen sınıfların başarı ortalaması görünür şekilde geliyor. En sonda bu halini aldıktan sonra ekleye basıyorum ve grafiğimiz eklenmiş oluyor. Grafiğimi hemen şöyle yukarı doğru, köşeye doğru taşıyorum. Bölümünü de şöyle tam tamına ayarlayalım. Şimdi son artık rötuşları yapacağız. Grafik başlığımıza e, sınıf başarı kıyaslaması diyeceğiz. Başlığı grafik başlığı yazan yerin üstüne geliyorum. E, hemen buraya çift tıklarsam burada değiştirme seçeneğim geliyor. Sınıf başarı kıyaslaması diyorum. Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi sınıf başarı kıyaslaması. Soldaki eksene de ortalama başarı puanları diyelim.
Enter'a basıyorum. Ortalama başarı puanları yapıyorum. Hemen aşağıda e, sınıflar diyeceğiz. Sınıflar deyip Enter'a basarsam sınıflar olacak. Evet arkadaşlar, örneğimizdeki her şeyi tek tek yaparak e-tablolar oluşturmayı ve e-tablolarda düzenleme yapmayı umarım öğrenmişsinizdir. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.